Merhaba çocuklar, hepinizi çok özledim. Tahmin ediyorum siz de okulunuzu özlediniz. Fakat bu süre geçici bir süre. Uymamız gereken bazı kurallar var. Bu kurallardan bir tanesi evde kalmak. Evde kalırsak sağlıklı kalırız. Evde kaldığımız sürece bazı deneyler yapabiliriz. Büyüklerimizden yardım alarak bazı faaliyetler gerçekleştirebiliriz. Bu deneylerden bir tanesini şimdi sizinle paylaşmak istiyorum. Deneylerin malzemesi bir eldiven. Gıda boyası olabilir, guaj boya olabilir, sulu boya bile olabilir. Elindeki malzemelerle her şeyi değerlendirebilirsin. Şimdi bu süreçte yaşadığımız temizlik konusunun hassasiyetini biliyoruz. Şimdi sana ellerini nasıl yıkaman gerektiğini anlatmak istiyorum. Çok kolay, dikkatli olmalısın. Güzel bir deney. Çocuklar, ellerim yıkadığım zaman mikropların nasıl geçeceğini size göster. Parmağımı boyaya batırdım. Şimdi elimi sabunla nasıl yıkayabilirim? Bakın çocuklar, gördünüz mü? Elimin sadece içlerini yıkadım. Ama dışları yeterince temiz olmadı. Elim tamamen mavi olana kadar yıkamam gerekiyor. Bakalım. Evet, şimdi sabun ellerimi nasıl temiz yapacak? <laughs> Bakalım. Bakalım. Parmak aralarını unutmayalım. Baş parmakları unutmayalım. Ellerimizi bileklerini bileklerimize kadar yıkamayı unutmayalım. Aa, galiba ellerim şimdi temiz oldu. Maviye döndü. Gördünüz mü? Mikroplar öldü. Suya sabuna dokundum. yirmi saniye parmaklarımın arasını, baş parmağımı, tırnaklarımın içlerini, ellerimin üstlerini yıkadım. Sen de ellerini hmm, bir şarkı söyleyene kadar, yirmiye kadar sayana kadar ya da güzel hayaller kurana kadar yıkayabilirsin. Ne kadar güzel yıkarsan ellerini, o kadar hasta olmazsın.